Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir W W E iki K yirmi videosuyla daha sizlerleyim. Bu videoda arkadaşlar Mixed Tag oynayacağız arkadaşlar. Mixed Tag nedir? Bu yıla, bu yani bu oyuna özel, e, kadın ve erkek karakterleriyle aynı ringde dövüşebiliyorsunuz. Bu özellik yoktu arkadaşlar diğer oyunlarda. E, bu oyunda bir özel bir özellik arkadaşlar. Bu oyuna özel yani. E, videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, başlayalım. Evet, ben Becky Lynch'im arkadaşlar. Ve Shawn Michaels'la oynuyorum. Ee, karşımdaki rakip de Ronda Rousey ve Daniel Bryan arkadaşlar. Ronda Rousey bildiğiniz üzere e, dövüş, yani U F C'den gelmiş bir e, karakter. Evet. U F C'den Amerikan güreşine geldi arkadaşlar Ronda Rousey. Bilirsiniz zaten U F C'den. U F C'nin zaten efsanesiydi kadınlarda. Ee, öyle arkadaşlar. Şimdi gel bakalım, gel. Gel bakalım şöyle, al bakalım. Gel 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 gel. Bu oyunda en sevdiğim özellik arkadaşlar. Ee, bakın göstereceğim şimdi size. Ee, karşınızdaki rakibi havaya kaldırabiliyorsunuz ve o havaya kaldırdığınız esnada yürüye, yürüyebiliyorsunuz karakterlerle. Şöyle bakın mesela, şimdi göstereceğim ne diyecek dediğimi. Bakın şöyle bakın. Bakın. Hop. Ve yürüyebiliyorum, görüyorsunuz. Ama kurtardı şu an. Bunu hızlı yapmalısınız arkadaşlar, yoksa kurtarıyor rakibiniz. Ve kurtardığı zaman o sizi dövüyor. <laughs> Evet bakın. E, Daniel Bryan'a el verdi ve direkt Shawn Michaels'a yükseldi. Çünkü kadın erkeğe karşı olmuyor oyunda. Evet. Adam adam ve kadın kadın olması lazım. Şimdi gel bakalım, gel. Gel bakalım, gel. Hop, olmadı. Al şunu. Becky Lynch bu arada bakın ek-, eksi işareti var. Bunu bir daha size hatırlatayım. Eksi işareti olunca kurtaramıyorsunuz. Yani kendinizi koruyamıyorsunuz oyunda. Evet, şimdi Ronda Rousey ve Becky Lynch'e yükseldi gördüğünüz gibi otomatikman. Gel bakalım, gel. Gel bakalım sen. Şöyle kaldırayım ve yere vurayım.
Evet arkadaşlar, bu videodan e, bir önceki videoyu izlerseniz çok sevinirim.
Stepping into Ronda's spot.
Orada da W W E iki K yirmi oynamıştım.
Until you fall into the
E, yanlışlıkla videoda e, yanlışlıkla diskalifiye olmuştum E, maçta.
Yet another counter.
Videoyu kaçırmanızı istemem yani, videoyu izleyin. Çok güzel bir video oldu. Çok eğlenceli.
Becky Lynch.
Gel bakalım şöyle.
You might be in some trouble now.
Ne oldu? Ne oldu? Al bakalım. Oha! Ayağa uçan tekmeyi vurdu bana. Yok öyle. Gel bakalım. Gel, gel, gel. Ah! Evet, altta görüyorsunuz e, C harfi yazıyor Ronda Rousey'de. C harfi comeback arkadaşlar. Comeback oldu mu e, karakteriniz, adamınız e, daha da güçleniyor. Daha da hırslı oluyor. Bir süre yani, bir süreliğine. Gel bakalım gel. Hoppala. Oh! Gel bakalım. Gel. Bakın e, gördüğünüz gibi ekran böyle bir şey oldu. Yüzü kanadı yani adamın demek. Bakın şimdi yüzü kanayacak. Bakın yüzü şimdi kanar.
He's looking banged up here.
Biraz daha dövmeliyiz ki şöyle. Pat. Gel bakalım. Gel bakalım gel.
Michaels, no way.
Sharpshooter.
Oh, yes, yes.
Yok arkadaşlar, böyle kazanmayacağım oyunu.
Curious to see
Finisher'la kazanacağım oyunu ben. Ama hemen değil.
At this juncture, can keep up this pace.
Biraz heyecanlı olsun diye.
They're certainly being taken into the deep
Adamı biraz daha oh döveceğim.
Hyperextend your leg.
Oh. Oha, güzel vurdu. Gel bakalım gel. Geç şu köşeye. Aa, oha.
Showing some agility.
Bam! Uuu, adam
Daniel Bryan is looking
çok pis şeye çarptı şu an.
I think this one's over. Daniel Bryan is used to being in this position and is usually dangerous.
Oo arkadaşlar bakın. Bakın şimdi bakın. Bakın ne göstereceğim. Aa, yapamadım. Bir daha. Gel bakalım gel. Aa, olmadı. Finisher'ı adamı yük-, yükseğe hoplatıp finisher çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve çok, e, çok efsane bir şey oluyor yani onu yaparsanız. Biraz zor fakat yapılması. Oha, dışarıya attı beni. Gel bakalım gel. Aa.
Daniel Bryan, so dangerous.
Ne oldu? Gel bakalım. Oo, şey kazandım, kupa kazandım. Aa. Al bakalım, al. Oha.
That is so
Sana super kick çekeceğim şimdi Daniel. Sana super kick çekeceğim Daniel.
Someone carving off the does.
Daniel'dı galiba. Aynen, Daniel Bryan'mış ismi, doğru.
H B K.
Gel bakalım, gel.
He's not gonna.
Aa.
Shawn Michaels looking for the sharpshooter.
Yine olmadı.
I can't believe it. And he forces the break.
Ha, doğru ya.
Great job realizing where he was in proximity to the ropes.
Finisher'ı galiba şuradan. Yok. Şu köşeden olması lazım. Evet, tekrar hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Gel bakalım, gel. Nasıl? Oha, nasıl kalktı?
No surprise that what we're witnessing is trending.
Al bakalım. Al.
Social media, promotion.
Al. Bak, e, bakın arkadaşlar, yüzü kanadı. O yüzden demin o ekran böyle bir şey yansıma oldu ekranda. Gel. Ah be.
The reversals on Daniel Bryan.
Hayır. Ah. Osman tokadını vuracağım şimdi sana. Gel bakalım. Gel Daniel. Gel Daniel. Sana Osmanlı tokadı gelecek Daniel.
Weird, he seemed to have it locked in pretty good. I'll be interested to see what he has planned next.
Gel bakalım. Geç şöyle.
And it's Michaels showing some agility.
Pat. Bak, Osman tokadı böyle yersin işte. Böyle yersin işte. Ah, olmadı. Hayır hayır, kurtar kurtar kurtar. Ah be.
Stop
Aa.
And the effects of a like this have a way of adding up in a hurry.
Güzel hareketti yalnız. Ben diyorum ki finisher çekeyim hem. Gel bakalım, gel.
Oh, he's in a bad spot now. Yeah, he's got to find a way out of that corner. Oh, elbow to the knee.
Hayır ya. Hmm, aa, Ronda'ya gidiyor. Evet. Yok, gitmedi. Gel bakalım, gel. Biraz kadınlarda da şimdi şey olacağım arkadaşlar. Evet. Dövüşeceğim şimdi.
Oh, acquired and destroyed.
Pat. Gel bakalım. Sen web'den geldin ama ben de burada geldim.
Ronda Rousey got out there in time.
Evet, Ronda U F C efsanesi fakat Becky de Amerikan Güreş efsanesi. Aa! Gel bakalım gel. Gel gel gel. Sen gel bakalım şunu. Al şunu.
Becky Lynch making her call.
Al şunu. Kalk sen böyle.
Whoa, not so fast.
Hayır, kurtardı yine. Bo!
Just separates her shoulder, that'll divorce it.
Evet, gel bakalım gel. Gel bakalım şöyle gel.
Into an armbar, submission move locked in. I can't believe she's hanging.
Hayır ya.
She's out. She escapes though.
Bu Becky Lynch'in şeyi arkadaşlar.
It's gonna look like her night.
Ee, süper hareket finisher'ı çok zor arkadaşlar yapması.
It's over at this point.
Hayır.
She's on the ropes.
Rope break oldu sonunda.
The count. Oh, the reversal by Becky Lynch. There's a suplex. The admiration for these superstars is echoing.
Gel bakalım gel. Daniel Bryan'ın gözü de, gözü bile kanamış şu an.
It's in! Disarmer! Ronda Rousey! Normally she makes... Whoa, I guess she decided not to go for the submission.
Yine olmadı. Eğer bu durumlarda şey olmazsa arkadaşlar direkt e, iptal edin şeyi, finisher'ı.
She out of there.
Çünkü kurtarıyor bu sefer de. Ben galiba e, Shawn Michaels'la değiştireceğim.
Disarmer! It's gotta be over. And Corey, she releases the hold.
Evet, yine olmadı.
It's like a questionable decision.
Ha, comeback.
I'm sure she has something up her sleeve.
Comeback yapabiliriz. Comeback yapabiliriz. Comeback olur. Gel bakalım gel. Gel bakalım gel.
She was on a roll, but Becky Lynch, why Becky Lynch didn't take full advantage of that opportunity makes me think she may be getting gassed here.
Hayır. Hayır hayır hayır. Vur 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 vur.
Guys, can Becky do this? This is how you make a stand.
Pat.
This is how you show the world.
Ve e, otomatikmen şeyi do şey de doluyor arkadaşlar, staminanız.
Becky Lynch.
Of. Tamam. Bitti bitti.
She's going for the cover.
Bitti gel. Aa. Aslında mantıklı olmuş ha. Ben zannettim şey, direkt Becky'yi dövecek zannettim kurtarması için. Geri çekti kadını. Evet, şu an şu an. Şu an gel, sen gel içeriye şu an. Gel bakalım gel.
In off the tag. Oh, yeah. Nailed it.
Tamam. Bence bitti. Bitti ya. Daniel Bryan şu an işi bitti.
Two. That was a close call.
Hayır.
Look at the look on his opponent's face, Cole. He can't believe it.
Bitmemiş. Gel bakalım gel. Gel sana bir comeback çekeyim gel.
Daniel.
Yok öyle yok. Gel bakalım gel. Hayır.
There's the reversal.
Hop. Comeback'i alırsın böyle.
Abdominal stretch. It's locked in. This is a great way to wear down your opponent.
Bitti. Kazandım arkadaşlar. Kazandım. Güzel bir galibiyetti arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar videoda.
That match is worth another look. Here we go.
Evet. Bence güzel bir galibiyetti arkadaşlar.
Here are your winners, Becky Lynch and the Heartbreak Kid, Shawn Michaels.
Tamam şimdi evet arkadaşlar, e, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
To pick up the win.
E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Never in my wildest dreams did I think these two.
Hoşça kalın.